Kripto Sesli Haber'e hoş geldiniz. Shiba Inu'nun patlayıcı dalgalanması, token yakılması SHIB'i yeni zirvelere taşıyabilir mi? Shiba ile ilgili haberin ayrıntılarına geçerken, gelecekteki Shiba haberlerini kaçırmamak için lütfen şimdi abone olun, Shiba, Bone ve Leash haberleri için bize katılın. Shiba Inu, token yakma mekanizmasının devreye girmesinin ardından bu ay %20 arttı. Raporlara göre 6 Aralık'ta Shiba Inu için 2240 yeni adresin kaydedildiği bildirildi. Shiba Inu, SHIB, yalnızca Aralık ayında %20'lik bir artış kaydettikten sonra yakın zamanda kritik bir direnç seviyesini aşarak 0,00001 dolara ulaştı. Yazının yayınlandığı an itibarıyla meme coin, 35-100 puanla düşüş yönlü bir piyasa hissiyatına sahipti. Varlık, son 24 saatte %4,15 düştü ancak son 90 günde %34,49 artış göstererek önceki fiyatına 0,000002 dolar ekledi. Analistlere göre, önemli zincir içi faaliyetler ve teknik göstergeler yükseliş işaretleri gösterdiğinden meme coin için daha fazla fiyat artışı bekleniyor. Ünlü zincir içi veri analitiği Intoteblock, SHIB yeni adreslerinin bu hafta tarihi bir zirveye ulaştığını açıkladı. Bu, Shibarium L2 ağının işlenmiş işlemlerden elde edilen taban ücretlerin %70'ini yakmaya başlamak üzere olduğuna dair raporların ardından geldi. Resmi blog yazısında yer alan token yakma mekanizması, token arzını stratejik olarak azaltmayı amaçlıyor. Süreçte manuel aşama ve otomatik geçiş olmak üzere iki aşamanın yaşanacağı bildirildi. Manuel aşama, ilk yazma sürecini yönetecek ve resmi dağıtımcı cüzdanı tarafından manuel olarak yönetilecektir. Bu, yakın izleme ve ayarlamalar sağlayarak ağın sağlığını ve sürdürülebilirliğini artıracaktır. Otomatik geçişle birlikte Ocak ayında başlayacak ve mekanizmanın otomatik sisteme dönüşmesi sağlanacak. Token yakılması Shiba Inu için fiyat artışını tetikleyecek. Yakma mekanizmasının başarısı ağın benimsenme oranına sabitlenmiştir. Yakma mekanizmasının başarısının önemli bir yönü ağın benimsenme oranıdır. Shibarium'da işlem sayısında bir artış ve gaz ücretlerinde %1000'e varan önemli bir artış yaşanırken, token yakımı da katlanarak artıyor. Bu korelasyon çok önemli. Ağ ne kadar çok benimsenir ve kullanılırsa, o kadar çok token yakılacak ve kendi kendini idame ettiren bir büyüme ve değer takdiri döngüsü yaratılacak. Geçmişe bakıldığında, token yakımı genellikle fiyatta yukarı yönlü bir artışı tetikler. Ekibin yaptığı duyuru, 6 Aralık'ta Shiba Inu için 2240 yeni adresin kaydedildiği bildirildiğinden yeni yatırımcıların ilgisini çekmiş gibi görünüyor.
Analistlere göre, Shiba Inu'nun aynı gün içinde bu kadar çok sayıda cüzdan oluşturulması pek sık olmuyor. En son 16 Ağustos'ta yaşandı. Bir blockchain ekosisteminin yeni yatırımcıları nasıl çektiğini ölçerken bir metrik olarak ağ büyümesi göz ardı edilemez. Bu ölçüm kapsamındaki pozitif büyüme, esas olarak yükseliş sinyalleriyle ilişkilidir. Çünkü kullanıcılar ekonomik işlemler gerçekleştiriyor gibi görünüyor ve bu da token yakımlarını tetikliyor. Büyüyen yükseliş momentumu, sürecin 0,000099 dolardan üst banda kırıldığını gösteren Bollinger Bantları göstergesi tarafından da destekleniyor. Ancak boğaların yeni bir yıllık en yüksek seviyeye ulaşmak için 0,000011 doları aşması bekleniyor. Bu fiyattan alım yapan yatırımcıların son 4 aydır pozisyonlarını korudukları bildiriliyor. Analistler, bir geri çekilme durumunda boğaların destek için 0,000086 dolarlık alt Bollinger bandına güvenebileceğine inanıyor. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki kripto haberinde görüşmek üzere. Lütfen abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Sorumluluk reddi. Bu videoda verilen bilgiler yatırım tavsiyesi değildir. Finansal tavsiye, ticaret tavsiyesi değildir. Yalnızca bilgilendirme amaçlıdır. Video içeriğinin hiçbirini yatırım tavsiyesi olarak değerlendirmemelisiniz. Lütfen herhangi bir yatırım kararı vermeden önce mali danışmanınızdan bilgi alın.